Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Herkese selam olsun. Mükemmel gidiyoruz, harika gidiyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. iki milyona doğru gidiyoruz. Birkaç aya kadar inşallah kanalımız iki milyon oluyor. İstatistikler bunu gösteriyor. Abone olmayı unutmayın, mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Şimdi dün Fulleten serimizde, Fulleten beşli serimizde paragrafın ilk videosunu çekmiştik. Bugün ikinci videosuyla karşınızdayım. Yıllardır anlattığım taktikler bunlar. Yıllardır binlerce öğrenci Türkiye derecesi yaptı. İlk yüzde, iki yüzde, üç yüzde, ilk beşte, onda. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca öğrencim oldu şimdiye kadar. Şükürler olsun, şükürler olsun. Onlar kanallar açtılar. Bir sürü derece yapan öğrenci kanal açtı. Hepsinden bu kanalın bu paragraf taktiği, taktiklerinin, taktiyeleri, evet taktiklerinin tavsiyesini duyma ihtimaliniz var arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Bu taktikleri kullandığınız müddetçe kırk dakikanın altına ya da kırk dakika civarlarına çekebileceksiniz süreyi. Yani elli elli beş dakika falan rezilliktir. Hadi elli elli beş bazen saygı duyacağımız süreler olabiliyor ama altmışlar, altmış beşler, yetmişleri görenler var. Şu an için saygı duyarız ama Nisan'ı, Mayıs'ı gördüğümüz zaman artık bu sürelere saygı duymayız hocam. O yüzden süreleri aşağı çekmek adına taktik kullanmak durumundayız arkadaşlar. Yok hocam ben oturttum, ben şunu uyguluyorum dediğinizde eğer süreniz kırk dakikanın altıysa saygı duyuyorum. kırk dakikanın üzerine çıkan bir sürede çözüyorsanız taktik uygulamalısınız arkadaşlar. Oturtmalısınız bu taktikleri. Kullanamadığınız, sizi zorlayan taktikler olacak. Onları da oturtmak adına mutlaka kitaplar üzerinde deneme yapmalısınız. Özellikle çıkmış sorulardır arkadaşlar taktiklerimizin denenmesi gereken mecra. Yani ben bu taktiği aldım hocam sizden, süper. Hadi bir çıkmış soruya bakayım demelisiniz. Çıkmış soruları çözmelisiniz. Bu D G S olur, bu A L E S olur, bu kamu personeli seçme sınavı olur, bu A G S olur, bu L G S olur, bu T T A Y T olur, fark etmez. M S Ü olur, hangi sınav olursa olsun paragraf taktiklerimiz tüm sınav sorularında yüzde yüz geçerlidir. İçiniz çok rahat olsun. Yıllardır o gazla anlatıyorum zaten. Sınavlarda kullanabildiğimiz için anlatıyorum. E o zaman haydi gelsin bir beş soru daha. Gelsin çılgın beş taktik daha. beş farklı soruda. Haydi fulleten beşli paragrafın ilk sorusu geliyor. Arkamıza yaslanalım, çayımızı alalım. Başlıyoruz. Evet, sorumuz geldi arkadaşlar. İlk sorumuz ikinci parçaya ayırma sorusu. Şimdi arkamıza bir yaslanalım hocam. Bak bu soru vallahi billahi on beş yirmi saniyelik, yapma hocam. Bir dakikanın altı yüzde yüz de on beş yirmi saniyelik bir soru. Şimdi kalemimi ben mi seçeyim? Kırmızı olmasın. Hadi bu sefer mor olsun be. Hadi mordan gidelim bu sefer be. Şimdi iki paragrafa ayrılmak istense diyor. Yani öyle bir cümle seç ki diyor. Mesela üç olsun, iki olsun, beş olsun. Öyle bir cümle seç ki diyor. O diyor bir metnin girişi olsun. Başka bir paragrafa başlatabilsin. O yüzden ben giriş cümlesi arayacağım. Bir numara zaten şıklarda olmaz bu sorularda biliyorsunuz. O zaten bu metnin başlatıcısı. Yeni bir metne nasıl başlatacağız onunla? Başlayacağız. Neyse. Biri okuyorum bakın şimdi. Giriş cümlesi arıyorum sonrasında. Roman yazarken genellikle çocukluk anılarını kullanmayı çok sevdiğini bir makalesinde yazdığı cümlelerde fark etmiştim. Bu giriş cümlesi zaten başlattı, bunu geç. Bunu bakın arkadaşlar, bunu diye bir cümleye başlanmaz. Bu bir şeyin devamı belli ki. O yüzden bu bir yeni paragrafın ikinci paragrafın başlatıcısı olamaz. Buradan ayıramazsın. Aslında görmek istedikleriniz, baktıklarınızın hiç fena değil bak. Ben videoyu açtım şöyle dedim mesela.
Bunu çok aşikar bir şekilde ne anlatıyorsun hocam dersin değil mi? Ama cümle videoyu açtığımda şunu diyebilirim. Aslında görmek istedikleriniz baktıklarınızın arasında zaman zaman gizlense de çok güzel dinleriz mesela bu adamı değil mi? Giriş yaptı çünkü bak. üç numara aday. Ben de böyle bir giriş cümlesi olamaz. Devam. Sonra olmaz. Hatırlamakla kalmadım. Neyi? Olmaz. Doğru cevap kesinlikle üç numara. Yani sorumuz saniyesinde bizi Bursa'ya götürdü. Fakat bir şeye dikkat çektim arkadaşlar. C'yi böyle bir işaretler gibi oldum. Çünkü bizim için üç Ceyhan'dır. dört Denizli'dir. beş Edirne'dir. Biz böyle kodluyoruz kafamıza değil mi? Böyle şifrelemişiz. Aman dikkat. Yani burada üçü görünce hemen gidip optiğe C'yi işaretlemeyin. Hemen şıklara gidin. Şıkları mutlaka yuvarlak içine alın. İyice bir garantiye alın. Sonra optiğe gidin, olur mu? Sayfayı bitirip optiğe kodlama yapmayın. Büyük hatadır. Kaydırma riskinin yüzde doksan olduğu bir yanlıştır. Asla bütün sınavı bitirip kodlayıp da başarılı olan bir öğrenci ben hayatımda hiç görmedim. Varsa saygı duyuyorum, elinden ayağından öpüyoruz ama öyle biri çok çok nadir bulunur hocam. Yani tamamını çözüyor. Tık tık işaretliyor, sonra beş dakika kalmış tak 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 iş- kodluyor. Mümkün değil yani. Kaydırma ihtimali yüzde yüze yakındır. O yüzden her soru sonrası yuvarlak içine almalı, gidip optiğe işaretlemelisiniz. Bunun alıştırmalarını evde yapın arkadaşlar. Bu çok önemli. İnanılmaz önemli. Ben zamanında bayağı süre noktasında kafayı sıyırmıştım. Zaten şu an şeyden de anlıyorsunuz. Yani bu tarzdan, vurgulardan da çok rahat anlıyorsunuz. Süreyle kafayı bozduğumu çok net anlaşılıyor. Yani her anlattığım şey süre. Burada ne anlatıyor bu metin bilmiyoruz abi. Bu metinde şu anlatılıyor arkadaşlar, aman dikkat. üç numara bu konunun dışına çıkmış falan diye anlatım olabilir mi? Böyle rezillik olabilir. Bu rezilliktir yani. Konu dışına çıktı ya da konuda şöyle oldu falan. Konuyla işimiz yok. Bu metin ne anlattığı işim yok. Zaten benim tarzımı az çok burada anlıyorsun. Adam süreyle kafayı bozmuş abi. Bütün mesele bu aslında. Özet bu. Kanalın özeti bu. Benim varlık sebebim bu. Doğal olarak zamanında ben bu kafayı sıyırdığım için süre sorunu dolayısıyla her şeyi hesaplıyordum. Yani aslında biz hepimiz en az üç beş dakika on dakika eksiyle başlıyoruz sınava. Çünkü yuvarlak içine almak ve gidip optiğe işaretlemek, sayfa geçirmek, sayfa değiştirmek bile kendi içinde bir zaman kaybı aslında. Onları düşündüğünde insan çıldırıyor. Fakat onları düşündüğünde olan diyorsun ben bunu lehime çevirebilirim. Doğal olarak kodlamayı tak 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 yaptığınız zaman hepsini yapıp kaydırma riskiyle birlikte yaşadığınız endişeden çok daha hızlı olduğunu gördüm. Hepsini denedim. Yani sadece bir sayfadaki dört soruyu çözüp kodladım. İki sayfayı çözüp kodladım. Tamamını yap, hepsini denedim arkadaşlar. En az zaman kaybı yuvarlak için alıp ya da altını çizip ya da bir nokta koyup gidip optiğe işaretlediğiniz zamanki zaman kaybı. İçiniz rahat olsun, lütfen bunu uygulayın. Kesinlikle ama kesinlikle tamamını yapıp sonra kodlarım demeyin, kaydırma ihtimaliniz olur. Uzattın hocam. İlk soru çok iyiydi. Bir ikinci parçaya geçişti. Bir de akış bozma çözelim. Hadi gelsin. Geldi hocam, geldi. Bakın ne diyor? Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Şimdi biz ne yaptık? İkinci parçaya geçişte giriş cümlesi aradık. Bunda da benzer bir şey yapacağız ama zaman zaman bunda İşte maalesef falan diye başlayıp ama diye başlayıp cevap olan seçeneklerde testlerde görüyoruz. Sınavda değil de testlerde görüyoruz. Sağda solda görüyoruz. Doğal olarak biz her şeye hazır olacağız. Konu değişikliği arayacağınız soru budur. Yani ikinci parçaya geçti, konuyu değiştirdi, aynı konu falan, bununla uğraşmayacağız. Bunda da uğraşmayacağız da yine aklınızda bir köşede kalsın. Yani ara cümle özellikle burada çok kullanılıyor. Mesela işte Reşat Nuri şöyledir, Reşat Nuri böyledir, Reşat Nuri şunu yapar. En sevdiğimiz yazarlardan biridir. En sevdiğimiz yazarlardan biridir, bir ara cümledir. Gereksizdir yani. O yüzden bunu atabilirsin bu tarz sorularda. Tamam. Ara cümlelere dikkat edin. Hemen başlayalım, bakın nasıl çözülüyor bu soru, görelim beraber.
Köy kültürü kişinin ister istemez organik bir kişiliğe bürünmesini sağlıyor. Konuşmalarınızdaki temizlikle başlıyor. Her şey ve bak bak devamı bak devamı bunu anladın. bir ve iki bir bariz devamı. bir iki cevap olamaz yani, devam. Kendinizi bir anda saf ve temiz bir kişiliğin içinde buluyorsunuz. Elbette daha öncesinde de saf ve temiz bir kişiniz olabilir. E yani saflık temizlik saflık temizlik. E abi üç dört de bir ikinin devamı olduğuna göre cevabım Edirne. Bakalım Edirne öyle mi? Köy insanı her şeyle organiktir. Ne bu ya? Ben zaten organikliği anlattım. Organik bir kişi anlat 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 sonra köy insanı organiktir. E dedin zaten fazlasıyla. Dört tane cümleyle anlattığın şeyi beşinci cümlede neden tekrar edersin? İşte bu düşüncenin akışını bozan ifadedir. Genellikle ara cümleler, yani anlatılan bir şeyin tekrarı anlamındaki mahiyetindeki cümleler bizim doğru cevabımız olur. Unutmayın. Konunun koptuğu yerleri falan geçtik. Ara cümle, gereksiz cümleyi seçiyorsunuz burada. Hadi devam edelim. Evet, geldik arkadaşlar anlatım ilkelerine. Çok fazla çıkmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. T Y T, A Y T bazlı bir bakış açısında anlatım ilkelerinin çok fazla önemi yok. Fakat ben buradaki beş tane ilkeyi olası bir seçeneğe dönüştürme noktasında, yani parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez sorusunda bir seçenek olarak göreceğimize inanıyorum. O yüzden bu soruyu beraber çözeceğiz. Anlatım ilkelerinden hangisi anlatılmıştır diyor. Şiir yazarken kendini tam olarak öne çıkarır. Her sözcük kendi özünden gelen sözcüktür. Hiçbir şairi hatırlatmaz. Yani aslında orijinalliği anlatıyor ama orijinallik şıkta yok. E, orijinallik değil de biz ne diyoruz başka ona? Özgün diyoruz değil mi? Özgünlük, aman dikkat, harika. Evrensellik herkesi ilgilendirmesi, akıcılık, dil sürçmesinin olmaması, kolay okunabilirlik unutma. Tutarlılık, çelişmeme, herhangi bir durumda çelişmeme durumuna tutarlılık diyoruz. Etkileyicilikse okurda bir duygu, düşünce değişikliği yaratma durumudur. Yani bir değişiklik oluyorsa siz bir metni okuduğunuzda, ha burada anlattığı şey oysa etkileyicilikten bahsediyordur diyoruz. Tamam, cebinizde kalsın. E o zaman lafı hiç uzatmaya gerek yok. Özgünlük burada anlatılan anlatım ilkesiydi. Gidelim günün dördüncü sorusuna. Oba, bir de bu soru var. Bir de bu soru var. Hangi soruya karşılık söylenmiştir? Tek tek deniyoruz falan filan. Rezalettir bu, rezilliktir bu. Yapacağınız tek bir şey var. yüz yıldır aynı şey. Rahat ol. Yani ben bunu on yıldır anlatıyorum. Rahat ol, kasma. Hemen giriş kısmına bakıyorsun. İlk bir iki cümle. Şu bir iki cümleyi okuyorsun. Buralara zaten ihtiyacı yok. Burası saçmalık, burayı okuduktan sonra herkes yapar zaten. Mesele okumadan yapmak. Yoksa ben bu metnin tamamını okuduktan sonra e bir zahmet yani anlayayım da yapayım yani, o kadar değil. Metni okursa herkes yapar zaten. Mesele az okuyarak yapmak, okumadan yapmak. Mesele bu. Kitap yazarken her satırı bir okuyucunun okuyacağını düşünerek yazarım. Benim için okuyucu önemlidir. Öyle aklıma her geleni yazmam. Şimdi benim bunu demem için hangi soruyu duymam lazım ona bakalım. Kitaplarınızda sözcükleri neye göre kalem? Hiç fena değil. Okuru düşünerek yazdığınız kitapların daha çok daha çok beğenilme geç. Kitapların sadece yazarın görüşlerini yansıtması gerekir. Hayır, bunu da geç. Aklına her geleni yazan yazarlar okunurlar mı? Okunurlukla ilgili bir şey yok. Çok okunuyor olmanız da okuru dikkate almanız etken midir? Kitap yazarken e, çok okunuyorum ben ya tabii. Hani diyor mu adam böyle bir şey diyor mu? Böyle bir egoizm var mı bu ya? Yok böyle bir şey tabii. Kitaplarınızda sözcükleri neye göre kaleme alırsınız? Kitap yazarken her satırı, bak satır, sözcük, yazma, kitap, neyi dikkate almak, okuru. Doğru cevap kesinlikle A seçeneği olacak. Yani ben bir metnin ilk bir iki cümlesini, gaza geldim üçüncü cümlesini okurum.
Ve çat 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 hepsini denerim. Hızlı bir deneme yanılmayla. Belki Adana'da çat cevaba gidersin, Bursa'da gidersin, Edirne'dir, sorun değil. Artık ben neye bakacağımı biliyorum. Soru cevapların giriş kısımları daha hızlı çözdürür soruyu. Eğer bu metni okursanız, bu parçayı okursanız kesinlikle ya Bursa'ya dönüşür cevap, ya Ceyhan'a dönüşür, ya Denizli'ye dönüşür. Hayır abi. Bunu normal bir diyalog gibi düşünün. Ya bana ne sorarsa ben bunu söylerim mantığıyla yaklaşmalısınız. Lütfen ama lütfen yorum yapmayın, olur mu? Yorumsuz gidin. Ya metni okudunuz, yorum yok hocam. Net bence şudur deyip lap gitmiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Yazarca şudur deyip gidiyorsunuz. Yani bunu yazan adam şöyle düşünmüştür diyorsunuz. Burada böyle yazıyor diyorsunuz. Bence bana göre yok hocam paragraf sorularında. Hadi devam edelim. Geldik günün son sorusuna. Parçanın konusu nedir sorusuna. Şimdi Allah'ını seversen. Yani konu nerede olur hocam? Konu bir iki cümlede olur. İlk bir iki cümle. Şurada bir yerde konuyu vermiyorsa zaten bitmiştir bu metin. At bu soruyu çöpe yani. Böyle soru mu olur? İlk bir iki cümlede yazar yakındığı şeyi söyler, yazar konuyu söyler. Aman dikkat. Parçanın konusu nedir? Yazarın gözlem gücü eserlerinin kalitesini belirlemede en önemli ölçüttür. Yazar güçlü bir gözlem gücüne sahipse karakterlerini de bu güce dayanarak okurun hoşuna gidecek biçimde yapabiliyor. Yani aslında gözlem gücü ve karakterlerine, eserine bunun yansıması anlatılıyor. E hadi bakalım beraber. Yazarın gözlem gücü iyi olursa eserin de çok okunacağı, konunun yazarın isteğine göre değişiklik gösterebileceği, yazarın eserin okunması için birçok şey yapabileceği, okurun eserin konusunu belirleyen bir unsur olduğuna, eserin kalitesinin yazarın gözlem gücünden etkilendiği. Doğru cevap kesinlikle E seçeneği olacak. Neden A değil hocam? Çünkü orada çok okuma var. Çok okuma metinde geçmemiş. Diğerlerinin zaten alakası yok. Yazarın isteği ortada yok. İşte birçok şey yapabilmek yok ya da e, okurun etken olduğuna dair bir şey yok. Doğru cevap kesinlikle E seçeneği olacak. Şimdi moral bozmak yok hocam. Bomba gibi gidiyoruz. Sağlam gidiyoruz. Yerinde gidiyoruz. Rahat olun. Fulleten beşli biter, fulleten onlu başlar. Fulleten onlu biter, fulleten yüzlü başlar. Yani bu kanalda kamp bitmez Allah'ın izniyle. Rahat olun yani. Bol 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 kampa devam, kitaba devam. O kitap biter, öbür kitap başlar. Rahat olun arkadaşlar. E, şu an kullanacağımız kitap bu tabii ki. Bol bol bu kitaptan prova yapın hocam. Hızlanma testleri var değil mi? Süre tutma testi var, süre tutmama testi var. Temel atma testi var. Ya bu kitapta sıfırdan zirveye adeta gideceğiz. Tam sloganı budur kitabın, sıfırdan zirveyedir. Sıfırdan başlarsın, zirveye doğru gidersin. Sizden ricam arkadaşlar, sıfırdan paragraf kitabını bir an önce bitirmeniz, ilerletmeniz, bitirmeniz. Günlük bir iki test, bir iki test, bir iki testte yoğun bir şekilde ilerlemeniz. Ne olursa olsun her gün mutlaka çözmeye çalışın paragraf, olur mu? Paragraf nankör bir konudur aslında. Ara verdiğiniz an bir anda netleriniz düşer. Bu hep böyledir. Hocam ben bir aydır çözmüyorum, vallahi çözdüm, full çektim falan, böyle biri yok. Ya yaşamıyor yani, böyle bir insan yaşamıyor. Bir iki hafta çözmedim hocam yerlerde, hep budur yani. Paragraf böyledir. O yüzden bol bol paragraf. Çünkü zihin yani o sıkılmayı şimdi yaşamalı hocam. Sınavda sıkılmamalısın. Yani sınavda soruyu görüp şimdi kim okuyacak bunu dememelisin. Tam okuyacağın zaman çünkü. Tam şimdi okumalısın. Şimdi sıkılacağız. Yani şu an sıkılacağız. Diyeceğiz ki ulan bu ne soru, bu nasıl bir soru? Diyeceksin ki sınavda demeyesin. Yani sıkıntıyı günlük rutin çözümlerinizle atacaksınız. İyice taktiklere oturacaksınız, iyice hızlanacaksınız. Sınava geldiğiniz zaman da diyeceksin ki ya ben bu soruyu nasıl çözeceğini biliyorum zaten. Orijinal bir paragraf sorusu yazılmadı, yazılamaz. Yani yüz yıldır aynı soru tarzları arkadaşlar, rahat olun. yüz yıldır aynı soru tarzları. Konusu ne, amacı ne, şunu ne, bu ne, hep aynı soru tarzları. Metin tabii ki değişiyor ama rahat olun.
Soru tarzları hiç değişmiyor. Taktikler hiç değişmiyor. Rahat. Peki. Ö S Y M Soru Avcısı serisi başlatıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Instagram'da duyurdum Rüştü Hoca ile Türkçe. Hatta burada Shorts'ta da duyurdum. Tamam tamam YouTube'da Shorts'larda duyurdum. Shorts'larda var. Ö S Y M Soru Avcısı inanılmaz bir seri sizi bekliyor. İnanılmaz bir emek harcanıyor arkadaşlar. Yani harcanıyor derken ben çalışıyorum, tek başıma çalışıyorum da bir anda böyle ekiple çalışıyormuşuz gibi oldu. Herkes çok çalışıyor gibi oldu. İnanılmaz bir emek harcıyorum arkadaşlar bu seri için. Ö S Y M Soru Avcısı serisi için. Yani kelime sayısına kadar paragraf sorularını, dil bilgisini vesaire, önce paragrafa tabii ki başlayacağız. Çatır çatır kelime sayılarına kadar karşınıza getireceğim. Kaç kelime kullanmış, kelime sayısıyla zorluk oranı arasındaki ilişkiler ve tüm bunların sonucunda işte eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler, neleri tercih etmişler sınavda, tüm bunları anlattıktan sonra da beraber canlı canlı böyle çatır çatır soru yazacağız ve o soruyu size sunacağım. Cevabını sizden isteyeceğim. Her gün bir tane soruyu Ö S Y M Soru Avcısı'nda beraber yazacağız arkadaşlar ve siz soruların mantığını öğreneceksiniz. Sonrasında size sunduğum soru gerçekten o bir soru size bin tane soru çözdürmüş havası yaratacak. Göreceksiniz inşallah seri başladığı zaman. Bir iki güne kadar inşallah videoyu hazırlayacağım. Hazırlıklarım devam ediyor ve karşınıza getireceğim. Ö S Y M Soru Avcısı serisini lütfen kanaldan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Orada baya baya duyurular var. Sürekli olarak reelsleri vesaireleri oraya atıyorum. Orada bilgilendirmeler devam ediyor. Taktik show yapıyoruz biliyorsunuz. İl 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 geziyoruz hocam. Köy kasaba demeden geziyoruz. Orada da nerelere gideceğimizi, nerelerde olacağımızı sizlere de duyurmaya çalışıyoruz. on üç Aralık'ta mesela Gaziantep'teyiz. Haberiniz olsun. Ondan sonra da yine birçok ili gezeceğiz. Daha önce de birçok yere gittik. Haberiniz ola. İstanbul'a birkaç defa gittik yakın zamanda. O yüzden bütün duyuruları Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. O kanalı da unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.